Ünlü çift evlendi. Oyuncu Gözde Çığacı ve uzun zamandır aşk yaşadığı Tümer Gülümserler nikah masasına oturdu. Uzun zamandır aşk yaşayan oyuncu Gözde Çığacı ve sevgilisi Tümer Gülümserler İzmir Karşıyaka'da dünya evine girdi. Aile üyeleri ve yakın arkadaşlarının katıldığı bir törenle hayatını birleştiren mutlu çift nikahtan özel fotoğrafları sosyal medyada paylaştı. Çifte mutluluklar diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.